İyi geceler sayın seyirciler. Tarih 16 Temmuz 2023 Pazar, 03:30. Yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. Adel.is Haftalık tahmini 241,82 TL ve Rus.is Haftalık tahmini 143,52 TL PETKM.is Haftalık tahmini 15,99 Tilarkılk.is Haftalık tahmini 133,67 TL TMSN.is Haftalık tahmini 67,88 TL Polho.is Haftalık tahmini 11,05 TL TATGD.is Haftalık tahmini 29,36 Telgarfa.is Haftalık tahmini 38,06 TL Cimsa.is Haftalık tahmini 122,53 TL BRMN.is Haftalık tahmini 2 TL 70 kuruş. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.